Teşekkürler tekrar. Merhaba, canlı yayında bir ses diyorum, canlı yayında on sekizden büyüksen gelebilirsin içeri, problem yoktur.
Bir iki soru soracağım. Bir arkadaşım için Last of Us ikinin fiyatını soracağım.
Estağfurullah, yardımcı olayım. Hı, bin beş yüz lira var.
Elinde varsa. bin beş yüz lira.
Evet.
Bir de çok yalandan bir soru soracağım.
Yo, yapıştır gelsin.
Ghostwire Tokyo diye bir oyun var abi.
Ghostwire Tokyo, evet.
PlayStation beş sürümlü. Ben geçen hafta Katar'a gittim.
Vardır. Ha.
Orada büyük bir oyun mağazası vardı.
Hı.
Orada bir on on beş tane büyük ihtimal satılmadı diye e, açılmıştır.
Hı, indirim yapmışlar.
yirmi üç riyaldi, yani iki yüz otuz liraya geliyor.
Vay be.
Ben bu yani şunu çok düşündüm.
Çok güzel fiyat.
Dedim ki lan dedim üç dört tane alsam.
Estağfurullah.
<laughs> Taner abiye gittim.
Ha, oradan Taner abiye beş yüzden versek değil mi?
<laughs> Piyasada ya piyasasını bilmiyorum.
Evet, ben de bilmiyorum ama e, ha, soru, soru, güzel bir soru.
Bakmadım. Sadece bu soru çok hoşuma gitti, bir sana geleyim dedim. yirmi üç riyal çünkü bir- aşırı ucuz geldi bana.
Çok güzel fiyat. Ghostwire'la ilgili tek sorun, benden o oyunu çıktıktan sonra belki ilk çıktığı gün birkaç kişi sormuştur.
Hı.
Ondan sonra kimse sormadı. Şimdi şey düşünürüm.
Şu an bir de P S'e falan geldi. O şeye PlayStation'a da Xbox'a da geldi.
Ha, o kadar bedavaya geldi yani.
Ama bilmiyorum, kutulu PlayStation beş onu görünce adama da sordum abi bu fiyat doğru mu dedim.
Hı? Hı?
Doğru dedi yani, o oyun mağazasında yirmi üç liraya çok ucuz gelmişti bana.
Ha. Mantık şeydir. Ben, bana sorulmuyorsa oyun, istenmemişse oyun zaten pek satmıyordur.
Sen de aynen onu şey yap.
Satmadığını düşünerek ben onun ucuz almam gerektiğini bilirim.
Hı.
Hani bin liraya almam. beş yüz liraya düşünürüm. Anladın mı yani? Bir, ha, aynen.
beş yüz yine iyi canım. <laughs> Oyun başı iki yüz yetmiş lira abi.
<laughs> Hiç fena değil ama almam. Hani üç tane getirsem derim ki bir dakika bu sakat. Bir tane belki temsil alırım. Hani arşivde bulunsun diye, ki var zaten.
Bir de jelatinliydi, sıfırdı herhalde. Ben anlamıyorum.
Ha?
Ben PlayStation çok oynamıyorum. Bilgisayarda işim ama acaba dedim sıfır mı ikinci elde paketlediler mi onu bilmiyorum mesela.
Ha? Ya en kötü e, tabii, e, tabii sen ya öyle atıp değerlen, hobi olarak yapabilirdin yani.
Sıfırdır büyük ihtimal. on on beş tane vardır. Ben aldım. Ben
Ben sana şimdi tabii al sat falan filan tabii diyemem ama hobi olarak da yapılabilirdi aslında.
<laughs> Yok canım, o denk geldim, hoşuma gitmişti. Bu kadar, teşekkür ederim ben.
Rica ederim. Görüşürüz, saygılar.
İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Abi merhaba, kolay gelsin abi.
Merhaba, canlı yayında olduğumu biliyorsun zaten.
Biliyorum.
Ha biliyorsan süper.
Ee, evet. Abi hoş bulduk.
Hoş geldin. Buyur.
PES yirmi bir ya da yirmi.
PES yirmi bir dört bin lira.
dört bin lira o kadar mı?
PES yirmi bin altı yüz bin. Ben bakarken öyle, düşünürken şey yaparım.
He oraya ben beş.
Kilitlenirim böyle sağa sola, öyle değil mi? Genelde hep öyleyimdir. PES yirmi de herhalde bin beş yüz bin altı yüz lira civarı. PES yirmi bir temizse dört bin, çizikse çok minik bir çizi olan bir tane PES yirmi bir var diyorum. Eğer o varsa ikisinden biri satmış olabilirim. üç bin beş yüz dört bin, üç bin beş yüz dört bin. PES on altıda, pardon PES yirmide süper temizse bin beş yüz bin altı yüz civarında.
Hı. PES yirmi mi abi?
PES yirmi. Ben PES on altı diyorum işte, karışıyor bazen.
Bir de abim kardeşimin söylediği bir oyun da vardı ama tam ismini bilmiyorum.
Bakalım.
Ee, Mitokrev dört diye bir oyun. Üstü de olabilir yazmış.
İsmini de alayım.
Mitokrev.
Crew, The Crew olabilir mi acaba?
Bilmiyorum abi, Mitokrev diye yazmış ama.
Vallahi oyunu bilmiyorum ben.
Ne oyunu bir bakayım da abi.
Uncharted dört, dörtlü, dörtlü bir şey, bir Uncharted dört biliyorum sadece.
Şöyle söyleyeyim abi, bende PlayStation beş var ama hani ben biraz daha hikaye modları oynamayı seviyorum. Böyle G T A beş, R D R gibi. Biraz daha gerçek dünya.
Ha, ha.
Hani böyle canavarlı falan oyunları sevmiyorum.
Hmm, anladım.
God of War falan var.
Last of Us oynayacaksın.
Onları onlar var mı?
Last of Us, Days Gone. Last of Us birim yok. iki, bir oynamadan iki hiçbir anlamı yok. Days Gone deneyebilirsin. Days Gone güzeldir. Hatta şurada Days Gone'ı ben dün bir arkadaş vermişti.
Hangisi oluyor abi o?
Hediye.
Türkçe mi abi bu arada oyunlar?
R D R var mesela abi, abi İngilizce olduğu için mesela oynamıyorum.
Days Gone Türkçe altyazı.
Duruyor hala, kutusunu açmadım.
De, sorun yok. Days Gone Türkçe altyazı. Hatta ben bunu dün hediye diye ayırmışım.
Hı hı.
Bunu sana hediye edeyim sana. Direkt hediye. Bir tane daha hediyemiz kaldı.
Teşekkür ederim abi.
Bu da Minecraft. Bu da dursun orada. Onu da gelen birisine hediye ederim ben zaten. O çalışır bu arada.
Evet.
Çok minik bir çizik vardır ama çok rahat çalışır.
Çalışıyor. Hı hı.
Bir daha kontrol edeyim ben.
Tabii ki abi.
Kesin çalışıp çalışmayacağını söyleyeyim. Bunu dün ayırmıştım. Hangi sebeple hatırlamıyorum ama. Vallahi boydan boya bir çizik.
Peki abi bir de bir şey soracağım. Ben bu R D R e, yurt dışından almıştım.
Çalışır bu çünkü. Çalışır. Güle güle kullan.
E, benim babam yurt dışı şoförü de oradan getirmişti.
Hı.
İki tane C D var içinde.
Süper.
Nasıl oluyor?
Data C D. Önce onu söylüyorsun. Bir kırk beş dakika falan sonra. Sonra Play C D'yi takıyorsun. Ondan sonra Data C D'yi bir kere install ettikten sonra bir daha kullanmıyorsun.
Tamam. Peki abi e, PlayStation üç için kolun var mı?
Ee, uzun bir süre satacağımı düşünmüyorum.
Yok mu?
Ya var. Uzun bir süre satacağımı düşünmüyorum.
Peki PlayStation dört için oynayabileceğimiz bir oyun var mı yine?
PlayStation dört için oyun. Bunların hepsi.
Ay, PlayStation üç pardon.
PlayStation üç için yukarıdaki sıranın hepsi.
Ya mesela biz PlayStation e, P E S iki bin on sekiz oynuyoruz ama abi on dokuzu falan kaldırmaz mı?
on dokuz yok zaten.
on dokuz yok mu?
Sadece on sekiz var. En son on sekiz var. on dokuz çıkmadı.
Peki başka bu şekilde önerebileceğim bir oyun var mı? Ha bir de şey sorayım abi.
PlayStation üç mü dört mü?
Benim Underground iki çok seviyordum. Bilgisayardan oynuyordum.
Underground iki.
Onun C D'sini falan nereden bulabiliriz?
Underground iki Need for Speed.
Aynen.
Bulamazsın. Bende yok şu an.
Bulamazdım.
Ama üç oyunlar istiyorsan burada, dört oyun istiyorsan burada.
Sende de yok mu?
Hangi oyun istediğini ben anlamadım. üç mü istiyorsun, dört mü istiyorsun? Onu çözemedim.
üç.
üç istiyorsun.
Hı hı.
Ee, tamam, okey. Şuradan istersen bir Killzone deneyebilirsin.
Şunu istiyorum.
Killzone güzeldir mesela.
İki. beş hepsini oynatıyor zaten.
beş. PlayStation beş mi?
Aynen hepsini oynatıyor.
beş bunları otur. üçleri oynatmaz ama.
üçleri oynatmıyor değil mi?
üçleri oynatmaz.
FIFA yirmi peki ne kadar?
FIFA yirmi beş yüze.
beş yüz on dokuz, yirmi.
Evet.
Aslında o kadar çok oyun seçeneği var ki aklımda abi. Peki God of War'a başlasam hangisinden başlayacağım bilgin var mı?
iki bin on sekizden başlayabilirsin mavi kapaklı. Ben de yok tabii.
Var mı? Sende yok mu?
Ben de yok.
Peki o Ragnarok falan var, onlardan başlasam?
Ragnarok'tan da başlayabilirsin ama iki bin on sekizden başlasan daha güzel olur sanki.
Ya ben zaten çok sürekli oynayan biri değilim abi. Haftada bir falan böyle.
Hı.
Çünkü hafta sonları oynuyorum öyle nadiren.
Hı.
Hani sadece denemek amaçlı ama işte Türkçesi mi? Türkçe altyazılı mı?
Türkçe zaten.
O var mı sende şu an?
Yok demiştim. Yok.
Ragnarok'ta mı yok?
İkisi de yok.
X'te mi yok?
Evet, ikisi de yok. Ama başlayacaksan iki bin on sekizden başla.
Hı.
Mavi kapaklı.
iki bin on sekizde. Tamam abi, teşekkür ederim.
Okey.
Resim çekilebilir miyim?
Çekilelim.
Arkadaşlarım da gruptakiler de merak ediyordu çünkü. Tamam, teşekkür ederim abi.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz, sağ ol.
Kendine dikkat et. Görüşürüz. Saygılar, sağ olsun. Okidoki.
Bu yayını nereden izleyebilirim? YouTube'da.
YouTube'da.
YouTube'dan.
Ha, YouTube'da direkt konsol yazarsan çıkarız.
Sonradan ekliyor musun peki?
Yayın komple her zaman kalır orada. Yüz, yıllarca kalacak orada.
Kalıyor değil mi? Tamam, teşekkür ederim abi.
Görüşürüz. Saygılar, sağ olsun. Merhaba, canlı yayın ses görünce.
Hanımefendi getirdi.
Ha, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhaba.
Hanımefendiye oyun verdi ya, onun içinde benim istediğim oyunlar var mı?
Ee, Call of Duty istemiştiniz. Call of Duty yok.
Yok.
Yok. Çocuk oyunu da yok bu arada.
O zaman ben bir tane poşet alayım gideyim.
Poşetin Bizde poşet kullanmıyoruz biz.
Var mı?
Yani plastiğe karşı olduğumuz için.
Tamam, yo yo, sıkıntı sıkıntı yok abi o zaman.
<laughs> Ama karton poşet yok.
Çok teşekkür ederim. Yo yo. Hiç problem değil valla, çok teşekkür ederim.
Vallahi. Tamam, okey. Tamam.
Hayırlı işler.
Teşekkür ederim. Saygılar, sağ olun. Görüşürüz, sağ olun. Yani arkadaşlar on sekizden biliyorsunuz.
Kolay gelsin.
Sezgi canlı yayında.
Biliyorum. Evet.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Kız kardeşim zaten.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş geldiniz. Şöyle kapı, şöyle bir itebilirim.
Kapıyı kapatayım mı?
Hiç kapatmaya gerek yok.
Yapma.
Hoş geldiniz dostlar, merhaba. Buyurun.
Merhaba. <laughs> Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet.
İster misiniz? İster misiniz?
Elif'ciğim ister misin?
Elif Hanım ister misiniz? Teşekkür, teşekkür her zaman bizden.
Ya P S P getirdim sana. Maddi değeri var mı bilmiyorum ama bir bakarsan memnun olurum.
P S P ee, her zaman vardır. Piyasa fiyatı ortalama her şey çalışıyorsa iki buçuk üç arası.
İşte ondan pek emin değilim çalışıp çalışmadığından.
Çalış çalışma ha onu o ben, ben de onu pek anlayamam.
Şeyde e, bende şarjı yok çünkü bulamadık.
Hı-hı. Hı-hı.
En son çalışıyordu.
Tamir görmemiş. Muhtemelen çalışıyordur bu arada. Bataryası şişmiş birazcık, belki bitmiş de olabilir, sorun yok.
Hı hı.
Ama bende hazır bir şarj var mı? Varsa en azından bir tık görüntü gelip gelmediğinde bakalım isterseniz.
Olur, olur. Tabii.
Ee, bir de hafıza kartı var mı? Şuna bakayım bir.
Muhtemelen vardır içinde. Bak hayatım, bak bak.
İstediğiniz kadar bakabilirsiniz. Hiç sorun yok. sekiz.
Ama düşürme bak. Burada oyun oyun düşüyor.
Yok, düşse de hiçbir şey olmaz. Hiç problem yok. Kutu olduğu için hiçbir sorun olmaz.
Bunlar PlayStation dört. Sizin işler nasıl, iyi mi?
Normal koşturuyoruz. Her şey yolunda çok şükür. Bakalım.
Anneye selamlar bu arada.
Ha, aleykümselam.
Annem özellikle söylüyordu.
Aleykümselam. Sağ olsun varsın. Anneye de selamlar, saygılar.
Teşekkürler.
Bir mukabele aynı şekilde. Işık yandı. Bakalım görüntü gelecek mi? Eğer görüntü geliyorsa bu şekilde muhtemelen bir adaptörü de olmadığı için herhalde bir sekiz yüz falan teklif yapardım eğer çalışıyorsa.
Aa.
Ha?
Hmm.
Ee, ama bunun ederini söyleyeyim, bir adaptör alırsanız, yok adaptör almasanız da bir iki bine falan gider.
Hmm.
Ama adaptör bulursanız daha keyifli olur.
Anladım.
Biraz uğraştırır sadece internette satmak.
Anladım.
Görüntü gelmedi. Biraz
En son çalışır vaziyette bırakmıştık ama bilmiyorum.
biraz basılı tutayım. Tekrar basılı tuttum birazcık. Görüntü alamıyorum.
Aa.
Evet.
Hmm. Oyun olmadığı için olabilir mi şimdi yoksa?
Yok, alakası yoktur. Ben biraz daha zorlayayım isterseniz.
Zaten çalışmazsa muhtemelen herhalde hiçbir maddi değeri olmaz.
Ha yeşil. Yo, kelepir olarak <laughs> hala değerlendirebilir.
Yani.
Adaptör giriş girişinde bunların su, arızaları ha, bir şey görüntü geldi, tamam, okey.
Çünkü bayağı bir
Bunların e, şey sorunları genelde adaptör girişlerinde oluyor, temaslık falan yapıyor.
Hmm.
En karşı çok karşılaştığımız sorunu. Görüntü geldi ama adaptör oynatınca şu an geldi. Adaptör oynatsam da gitmiyor vallahi, güzel. Bir C D oyun deneyeyim mi?
Tabii tabii. Nasıl istiyorsan.
Aha gitti. Tamam, şarj olması lazım, evet.
Muhtemelen şarj olacak. Evet.
Şarj olması lazım. Ee, o şekilde direkt satarsanız satacağımı düşünüyor musunuz bu arada?
Sat, satmayı düşünüyorum ya.
Sabinden dolap gibi yerlere satarsanız iki iki buçuk arası gider.
Yok yok hayır. Yok hayır, ona uğraşmıyorum.
Ben alırsam muhtemelen bir yedi yüz sekiz yüz arası teklif yaparım.
sekiz yüz.
sekiz yüz mü olsun?
Tamam, problem yok.
Okey, sekiz yüz. sekiz yüz <laughs> anlaştık.
Bir dert ustası var.
Ee, <laughs> üzgünüm yani. Bunun kısa bir yolu şu an için yok. İlerleyen zamanlarda olursa harika olur.
Ben onu burada şarj olsam olur mu?
Keyfinize bakın, hiç sorun yok.
Tamam.
Şuradan sadece isim, soyisim, telefon, T C bilgilerini almam lazım.
Bu alt kata mı üstte mi?
Buraya. Hı?
Buraya tamam.
T C okunabilir olursa mükemmel olur.
Tamam.
O çok önemli bizim için. Ben de cihazın şeyini deneyeyim, size söyleyeyim. Ee, neydi o? C D okuyucusunu deneyeyim. Hmm. Bir tane P S P oyunum var mı sağda solda? P S P oyun. Şunu deneyelim.
İsim soyisim T C.
İsim, soyisim, T C, telefon ve adres. Adreste bina, yani daire numaranızı yazmanıza gerek yoktur.
Tamam.
Başardım. C D ROM okuyacak mı?
C D ROM okuyor gibi. Gayet güzel. Sorusu.
Ha iyi.
Çok teşekkürler. Zahmet verdim.
Osunaklı olmaya çalıştım.
Tamam, okey, ben okuyorum.
Yani.
Okey, sıkıntı yok.
<laughs> Tamam.
Ben okuyorsam muhasebeci de okuyor demektir. P S P konsol. Normal PlayStation beşiniz var mı?
Evde dört var.
Ha, dört var.
Yok beş yok maalesef.
Şu vardı.
E, oynamıyoruz. E, üç de var bu arada. üçü getirelim mi?
üç de var. Ee, yanında oyunları varsa. Ya, valla.
Hepsini attırdı sağ olsun Elif. <laughs> Bak lazım olur bir gün dedim sana.
Oyunlar olursa
İşte
o atınca da bil-, bilemiyoruz, düşünemiyoruz. Bizim de attığımız şeyler, ben de iki kutu P C oyunu hibe etmiştim mesela.
Hmm. Hmm.
Yer, yer kaplıyor diye. Ama şu an ne kadar pişmanım gittiği için.
Gece oyunlarına ne zaman başlayacağız?
Gece oyunlarına söz vermiyorum.
Canlı.
Söz vermeyeyim ona. Rica ederim, ne demek.
Teşekkür ederim.
Şu an gece ben video ve shortlarla uğraşıyorum. Ona zaman harcıyorum.
Hmm.
Zaten o da herhalde e, genelde on iki, on iki buçuk gibi bitiyor.
Anladım.
Ondan sonra da uyumayı tercih ediyorum.
Hmm.
Valla güzel oluyor. Hem daha verimli.
Kışın Days Gone'lar falan güzel gidiyor diye.
Ha, çok güzel. Days Gone, Days Gone çok keyifli diyor.
Çayla birlikte.
Evet, o, onun diğeri başka.
bir tane de bir oyun vardı abi, şey vardı.
Hangisi?
Oynadınız. Bir tane şey, bir zombili bir oyun vardı.
Zombili mi?
Last of Us.
Tam Days Gone işte. Ha
O, evet o.
Days Gone.
Last of Us.
Last of Us da olabilir. Days Gone da olabilir belki.
Doğru doğru. Last of Us şey diyorsun, ufak kız vardı karakter.
Evet, evet.
O, aha, Last of Us, o da çok güzel.
Doğru.
sekiz yüz lira. Ee, PlayStation dört oyununu da tercih edebilirsiniz isterseniz. İhtiyacınız olan bir oyun var mı?
Yok ya açmıyoruz ki, kutuda duruyor. İkisi de kutuda duruyor. PlayStation üç de PlayStation dört de.
Hmm. Ha, pek kullanmıyorsunuz.
Yok aynen. Bunu da mesela öyle.
Anladım.
Tablet aldık mesela geçen, işte onu da hiç açmadık da.
Hmm. Hmm.
<laughs> Duruyor öyle.
Tabletim var ama eski tabletim de var.
Hmm, kullanmıyoruz.
Evet. Ya o, o eskidir, eskidir.
PlayStation üçü ben oyunlarıyla birlikte getireyim.
Tamam.
Bakalım.
Okey. Burada sadece bir seri numarasını yazayım ben. P S P'lerde çok gerek yok ama biz madem başladık yazalım onu da hemen. Bu arada C D ROM'u da okuyor. Problem yok.
Ya bir çalışıyorlar biraz işte aynen.
Çıkarttım. Ama bataryası tabii ki.
Hiç düşmedi zaten. Bellidir az çok.
Ha, seri numarası falan yazmıyor. Tamam, okey. O zaman şurada yazar belki. Evet, şurası.
Bugün biraz erken kapatmayı düşünüyormuşsunuz. Haber geldi.
Evet, evet, evet. Bir üniversitede etkinliğe davetliyim. Sağ olsunlar.
Hmm. Hmm.
Oradan da çıkışta linç yiyeceğiz muhtemelen. <laughs> Klasiktir.
<laughs> Normal.
Keşke oraya ama öğrenci olarak gitseydim.
Maalesef.
Çok mutlu olurdum gerçekten.
Meyve ve taşlar.
Yani şöyle vereyim.
Maalesef.
Bu sizde hemen sekiz yüz lira ödeme yapacağım.
Teşekkür ederim.
iki, dört, altı, sekiz, iki, dört, altı, sekiz, on. on yaptım size, sorun olmaz değil mi?
<laughs> Teşekkür ederim.
Okey, bizden olsun. İki çay ısmarlamış olayım.
Memnun oldum.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Elif Hanım memnun oldum. Çok teşekkür ederim ziyaretiniz için.
<laughs> Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Hayırlı işler.
Görüşürüz. Saygılar diliyorum.
Geç bakalım.
Sağ olun. Hoşça kalın.
Teşekkürler.
Tamam. Bunu da aldık. Okey. Kenara koyduk. P S P güzel. Standart cihaz. Çalışıyor. Adaptörü yok. Ee, Yani kırığı çıkığı yok gibi. Tamir görmemiş. Bu güzel. Tamir görmesi. Pilin ömrü bitmiş olabilir. Problem yok benim için. Şurayı takarken kırmayalım da buraya. Kılıf var mıydı bunun? Kılıf var mıydı? Kılıf da var. Herhalde bir... Burada bir şeyler mi var? Ha, bez varmış. Ah, C D bezi. Tüh, C D bezi gelmiş. Hay Allah. <laughs> Kim kullanacak C D bezini? <laughs> Bunu kenara atıyorum hemen. İçine C D unutmayalım tabi. Evet. Bugün satış yok. Ürün alışı var. beş bin liralık ürünü bir aldık. Oradan bin liralık, altı bin liralık ürün aldık. Tamam, bugün satış yok bugün. Ha, dünkü Z raporunu gösterecektim. Sözümüz vardı. Dün kapanışta gösterememiştik, hatırlıyorum. Dün kapanışta Z raporunu gösterecektik. Dedik ki dostlar bugün alışveriş yapar arkadaşlar demiştik. Dünkü Z raporumuz da böyle. Dünkü Z raporumuz da böyle. K D V'nin son iki günü benim alışveriş yapmam lazım. Alışveriş yaparsak parayı oraya gömersek ve yani üç hafta boyunca parasız kalıyorum. Onu nasıl çözeceğim bilmiyorum. Fazladan bize nakit olması lazım. Peki. Taylan, bugün doğum günü kutlar mısın? Barış, doğum günü kutlu olsun. Nice mutlu yıllar inşallah. Koşturmaya, çalışmaya devam. Bah, kapattım. Tezgahın üstünde ne kaldı temizlemediğimiz? Şurada God of War'la abi çok çizik var. Çizikleri bir çözüm bulamadık daha ama ben o çizikleri muhtemelen etkinlikte paket yapacağım, satacağım. Diyeceğim ki yani işte yarısı en az çalışır muhtemelen diyeceğim. Çalışma ihtimali var diyeceğim ama uygun paket yapacağım. Şöyle bir bağlı yaparız. Beşli bağlayalar yaparız şöyle. Beşli bağlayalar yapıp iki binden filan veririz. Çok mu olur? Beşli bağlayalar verip bin beş yüzden veririz. iki az çizik, dört çok çizik koyarız böyle beşli paketler. bin beş yüz iki bin arası bir fiyat belirleriz. Deriz ki al arşivlik. Yani çalışmasa da arşiv. Zaten çoğu oyun arşivde, şey, dijitalde var insanlarda. Değil mi? Tamam ya. Şuna bakamadım tekrar. P S beş hangi oyunlar, hangi modelini tercih edersin? Burak, e, şu an bende Pro var. Ama PlayStation beş Slim e, performans modunda bence yeter de artar. Sadece yayın yaptığımız için ben Pro'yu tercih ettim ki yayın en azından güzel görünsün diye. Ama yayının bitrate'i yüksek olacak. Yani iki K veya dört K, dört K yayın bilmiyorum. Yapan yayıncı var mı bilmiyorum. dört K yapan yayıncı var mı? Türkiye'de dört K.
dört K yapan yayıncı varsa dört K izleyebilen var mı yayını mesela? Valla ben daha o online film siteleri var. Oradan dört K izleyebildiğimi bile sanmıyorum. Bu temiz galiba. Ben bunu arşive atıyorum. Yani satışa koyuyorum bunu. Bu satışta. Bunlar temiz miydi? İnşallah temiz bir şeyler çıkar buradan. Çizik. Bunları dün almıştık ama kurtaracak kadar çizik olsun bari. Bu arada bu su kolonya değil. Yani minik şeyler evet var. Ama satması engel değil. Abi satarım ben bunu vallahi. Onu satma, bunu satma, mal satamayacağız artık. Kutusunu değiştirelim sadece. Gelen var. Gelen var mı? Küçük arkadaş galiba. Küçük arkadaş değil, yok değil. Merhaba, on sekizden büyüksün.
Büyüküm abi.
Canlı yayındayım. Ses Görün canlı yayında. Hoş geldin.
Biliyorum abi. Hoş bulduk.
Buyur, yardımcı olayım. Merhaba.
Abi senden bir oyun almıştım.
Evet.
Spider-Man Miles Morales. Ben bunu bitirdim de.
Aha. Tamam.
Takas düşünüyorum.
İstediğin oyun var mı? Canlı yayında olduğumu biliyorsun bu arada.
Cold War düşünüyordum. Biliyorum abi biliyorum. Ben de altı sekiz abi şimdi.
Teşekkür ederim. Eyvallah. Cold var.
Aynen.
Cold varım yok. Ama Modern Warfare var istersen.
Hmm. Başka ne var? Başa baş takas yapabileceğim bir şey başka ne var?
Kafa kafaya takas yapabileceksin. Yani sen aslında oyun canımsın.
Fişim bile duruyor içinde yani o kadar <laughs> sakladım ben.
Bitirdin oyunu, her şey yolunda.
Bitirdim bitirdim.
Ee, yani Modern Warfare değiştirsem fark alacağım. Yani çoğu oyunda fark alacağım muhtemelen.
Hı hı.
Ee, istediğin bir oyun varsa bana söyleyebilir, gösterebilirsin. Far Cry beş var mesela. Far Cry altı var istersen. Ee, seçeceğine göre fark almayabilirim ama oyun senin seçersen de çünkü sen oynayacaksın ya normalde.
Abi ben de öğrenciyim. Benim de açık konuş pek param kalmadığı için. Yani başa baş düşünüyorum açacağım.
Öğrencisin.
Aynen.
on sekizden büyüksün ama.
Evet, İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyim.
Ha, üniversite. Tamam.
Memlekete gideceğim yarın ama.
Ha, tamam. <laughs> Tamam, okeydir. Ee, dediğim gibi oyun istersen bir bak bakalım gözüne kestirdiğim bir şey var mı? Bunda şey varmış. Dökülmüş bu. Var mı hoşuna giden bir şey? Şunlara da bakıyorsun, burada da bir şey var.
Abi birazcık da sen tavsiye etsen çünkü çok oyun oynamadım. PlayStation beşim var.
Çok oyun oynamıyorsun.
Çok oyun oyna oynayamadım daha doğrusu. Ya böyle FIFA yirmi beşe kadar bütün FIFA'larım var benim.
Ee, ben tavsiye edeyim. Futbol sever misin?
<laughs> FIFA delisiyim.
Bütün Call of Duty oynar mısın?
Call of Duty oynarım.
Call of Duty istersen World War iki var. İkinci Dünya Savaşı.
World War iki oynamadım.
Hı. PlayStation beşte Rainbow Six Extraction var. Onu oynamadım ama deneyebilirsin. Başka Assassin's Creed Unity'miz var. Battlefield dördümüz var. Control oyunu var. Onları deneyebilirsin istersen. Başka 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 başka. Başka Unity var istersen. Assassin's Creed Unity. Sackboy var. Arkadaşlarla oynamak istersen. Güzel platform oyunudur. Üç boyutlu, hoplamalı, zıplamalı.
Saydıklarımda hoşuna giden bir şey var mı?
Ben bilmiyorum, ben daha çok böyle hikayeli oynuyorum abi ya. Red Dead iki bitirdim.
Okey.
G T A beşi zaten bitirmiştim bir ara.
Hmm. Ya istersen Call of Duty World War iki vereyim sana. Veya Assassin's Creed Odyssey var. Hikayeli.
Odyssey Valhalla almıştım. Daha oynama şansım olmadı.
Hı.
Sadece yüklü PlayStation duruyor memlekette çünkü.
Hı.
Burada yurtta kaldığım için.
Anladım.
Ee, World War iki olabilir abi aslında ya.
Başka? World War iki. Okey, bir fiyatına bakayım. Muhtemelen senin oyunu beş yüz, altı yüz, altı yüzden sayarım herhalde. Ben bir iki yüz fark alsam senin, bence okeydir. Bir bakayım fiyatına. World War eminsin değil mi?
Aynen onu düşünüyorum abi şimdi.
Call of Duty. Call of Duty Modern Warfare World War iki. World War iki. yüz lira da benim için okeydir.
Bakmam lazım abi bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Çünkü yarın da otobüs bileti aldım, memlekete gidiyorum şimdi on iki saat.
Hmm. Kaç saat sürecek yolculuk?
Ee, on iki saat yazıyorum, muhtemelen on dört saat falan sürecek abi ya. Kapadokya'ya gidiyorum Nevşehir'e.
Hı hı.
Nakit elli var. Bakayım abi banka hesabıma.
Nakit ne kadar var? elli mi var?
elli var, banka hesabı yirmi var abi.
Yok, gerek yok. Bu bende olsun o zaman.
Şöyle vereyim abi.
Yok, bende olsun, da yol açtığımız olsun.
Yok gerçekten şey yapma abi ya.
Yok, problem yok canım. Para yok cebinde. Para yok cebinde.
Yok sorun değil ya, şey yaparım diye.
<laughs> Para yok cebinde. Sıkıntı yok. Bu bizden olsun. Okey mi?
Tamam, teşekkür ederim abi, sağ olasın.
Anlaştık. Canımsın. Öpüyorum seni. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz abi, kolay gelsin.
Saygılar. Sağ olsun. Görüşürüz. Direkt çevirebilirsin. Aynen. Okidoki. Dostlar merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Canlı yayındayım. Ses Gön canlı yayında. Hoş geldiniz.
Tamamdır. Maliye Bakanlığı'ndan geliyoruz.
Oo, selamlar.
Bir denetimimiz olacak.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Aha, geleceğiz. Müsaade ederseniz bir fotoğraf alayım dışarıdan.
Okey, bekliyorum. Okey okey. Dostlar müsaadenizle önce Maliye'den. <laughs> Maliye'den geldiler, çok güzel. Nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız? Bir fotoğraf alayım ben.
Hoş geldiniz. Ha, ben çekileyim mi? Dostlar canlı yayındayım. Ses Gön canlı yayında.
Bir beş dakika.
Siz, ses geliyor mu? Tamam, okeydir. Ee, maliyeden gelmişler, ihbar etmişler. Klasik yani. Abi çok ihbar ediyorlar bizi. Ben söyleyeyim yani. Göz önünde olduğumuz için sürekli şikayet edecekler. Daha önceden de kaçakçılık şubesine geldiler. Onlar kontrolünü yapmışlar zaten. Ee, merhaba, kusura bakmayın biraz beklettim. Çok özür dilerim. İki tane oyun getirdiniz. Oyunlarınızı bir kontrol edeyim.
Ya şöyle bir.
Ee, okey ama şey...
Ne?
Pardon, bunlar sizin değil.
Ha, benimki bunlar.
Ha, okey. İkisini verirseniz sadece onu alabilirsiniz mesela. Yani normalde üstüne fark almam gerekiyor ama hani hızlı bitirmek adına e, mesela şu ikisini verseniz ben muhtemelen sizden bir iki yüz üç yüz fark alırım, onu almam.
He.
Direkt kafa kafaya değiştiririz isterseniz.
Anladım. Yani şöyle kafa kafa olmuyor bir tane bir tane.
Bir tane bir tane.
<laughs> Esnaf öyle yapamaz. Öyle yaparsak batarız zaten.
Şey istediğim bir oyun yok zaten. Bir sonra geleceğim, sıkıntı yok.
Ee, veya dediğiniz zaman da uğrayabilirsiniz tekrar. Yani çünkü Last of Us e, gelir ama ne zaman geleceğini bilmiyoruz.
Şey Last of Us mesele. Ha.
Hı?
Şey şu e, başka ne var? E, Last of Us iki. Ondan sonra şey Tomb Raider.
Tomb Raider, Tomb Raider'ım yok ama Uncharted dördüm var. Uncharted dört sekiz ama o zaman fark alma.
O da var.
Ha, var mı?
O da var ha.
Ha, anladım. E, o zaman siz bakın, ben yavaş yavaş kapanış yapmam lazım.
Tamam abi kapanın.
E, bir yere davetliyim. E, geç çıkarsam ayıp olur orada.
Zaten çocuğum işte siz şimdi izliyorlar beni.
Ha, eyvallah, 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 eyvallah.
<laughs> Allah razı olsun.
Sağ olsunlar, var olsunlar. O zaman ne yapalım?
Abi çok memnun oldum.
Ee, memnuniyet bana ait. Ne demek?
Eyvallah, Allah razı olsun.
Estağfurullah. Ayağınıza sağlık.
Dün sen biraz kalabalık oldun yani işte biraz sonra tekrar döneceğim abi, sıkıntı yok.
Eyvallah. Ha? Okey.
Allah kolaylık versin.
Anlaştık. Tamam.
Heh, bu arada onu alabilir miyim?
Ha, buyur.
Sadece bunu.
Olmaz. Onları ben kullanacağım.
Var mı sende bir tane fazla?
Ee, yok. Onlar, onlar, onlar zaten hani <laughs> onlar genelde bana lazım olur.
Yok şey merak ettim işte çünkü benimki yok.
Hı?
Belki olursa.
Anladım. Yani onun ekstrasını böyle print falan çıktırabilirsiniz ama onlar genelde bana lazım oluyor. Benim kendi sillerim için.
Sağ ol kardeşim. <laughs> Eyvallah.
Görüşürüz. Mandalı çevir, mandalı direkt çevirebilirsiniz.
Memnun oldum. Eyvallah.
Görüşürüz. Çok teşekkür ederim. Saygılar, sağ olun.